Arkamıza şuraya gelenler var.
Evet, iki kişi iki kişi de şuna geliyor, sarıya.
Tamam, büyük bina sende. Ben küçük şuna giriyorum.
Burada iki tane çanta var, haberin olsun. Üç tane hatta. Ama silah yok binada. Çok güzel.
Ama orada dışarıymış ki. Onlar birbirlerine daldılar. Ve düpürüm var.
Uy, adam roketle
dört x güzel.
iki kişiyi düşürdü.
Avuk da verdi. Tamam. Önümüzde iki araba.
Nerede lan?
Önümüzde. Devam et. Yoldan devam et sen.
Aa, yanlış yere gidiyor. Allah.
Gitseydin yanlış yere ya. Önemli değil de. Yanlış yere gitsek daha iyiydi. Sınırlı kaynaklarımızı tükettik hep. Tamam. O ileriden de
Ha, buggy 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 sağdan. Sağdan buggy geçti ya.
tamam. Haritayı çiziyordum.
Sıksaydın ya.
Haritayı çiziyordum.
Ha.
Orada adam var. Burada da adam var. Burada adam var.
Önümüzde de adam var.
Devam et. Öldüm. Vuramadı. Devam et. Çok güzel kaçtın. Ölüyordum az daha. Bunları dönüp neyse. Biz alana gidelim değil mi? Şu sağ tepedeki kulübeyi mi alsak?
Solu mu?
Neyse bir yere git ya kafana göre.
Ön tepelerden biri sıkıyor sanki.
Bak burada sis var. Ya oğlum.
Bandajım da bitti benim. Boostum da kalmadı. <laughs> Şuradan gelene kadar valla. Gir alana gir bari ya. Üf.
Ay anana ben böyle işim var.
La oğlum ya.
Arabayı da yak.
Yürüyelim biz, boş ver.
Şu arabayı alalım gel.
Tepede adam var.
Şunu alalım gel.
Devam et. Şu an burada adam var. Onlara doğru aralarına girdik şu anda. Tamam, çıktık şu an aralarından.
Ha, sağda bak adam var.
Sıkamıyorum ki. Bir tane yedi. Bir yer edinmemiz lazım. Bura kötü burada. Nereye gideceğiz la? Şu yukarıdaki binalar nasıl?
Sol ev, sol ev, sol binayı alacağım.
Tamam. İnşallah
Ya abicim. Şaka mı ya?
önümüz bu taraftan mı sıkıyor ya? Araba takla atınca da şeyi anlamadım. Tepe de var. Arabayı sakla bence bir yere. Kırmızı da var. Geleyim mi?
altı x var burada.
Gelirim.
Bandaj da var. Gel alalım şimdi.
Tepelerden sıkıyorlar ha.
Aa, susturucuyla.
Nere ora? Araba geliyor. Asu araba geliyor.
Evet de.
Şuralardan ses geliyor ama.
Biz şu an çok stratejik noktadaymışız ya la. Burayı korumamız lazım. Bu camlar çok kötü ya. Hiç hoş değil. Oralardan ses geliyor da onların bizle alakası yok ya. Onlar
Son beş elli altılarımı harcadım ya.
üç yüz tane var bende lazım. Aha şuradan araba gidiyor yine.
Üş. Aa biri sıktı bana.
Gitti.
Biri bana sıktı.
Kim sıktı ya?
Bilmiyorum nereden sıktı.
Nereden sıktı lan?
Oo burada çok varmış ya. Buldum buldum. Tavuk mu alsam ya?
Oğlum hadi oyun bitecek hala onu mu alsam <laughs> bunu mu alsam geziyorsun ortada.
Ha, sen benim avugumu görmedin ama. Yeni avugum var oğlum. Bak elimdeki silah.
Araba geliyor sağdan yine.
Evet.
Buraya oynayacak o. Yaklaştı.
Gördüm.
Önümde. Karşıdan sıkıyorlar. Şuradan sıkan var ona. Önümde durdu. Oğlum önümde durdu ya. Oo bir sürü araba var. Birbirlerini sıkıyorlar. Önümüzde durdu biri.
Aa burada lan adam burada Atom. Sarıda sağ tepede adam var.
Tam var da yakınımızda biri durdu. Vurdular mı lan acaba onları?
Evet. Hmm. Nereden vuruyor? Aa şurada lan şurada Atom. Dur. Şu şehirde. Aynen sarıdalar.
Gördüm. Sıkayım mı? Dur.
Ama tepede de adam var ha haberin olsun.
Sol mu? Sıkmadım. Solumuzda adam var ya. O- Sıkmıyorum. Bence solumuzda adam var tepenin ardında.
Şurada mı diyorsun? Bunun arkasında mı? Buralarda mı?
Onları vurmadılarsa orada araba durdu diye duydum ben ama. Acaba bug mı oldu?
Sağdan araba geliyor şimdi. Aa durdu araba. Motoru kapattı.
Sana geliyorum.
Aa burada.
Nerede?
Buradan görünmüyor sağ taraf.
Sağda mı?
Evet de uzağa, uzakta durmuş olabilir.
Şuralarda falan durdu gibi geldi yani sarıda.
Bize geliyordu yani değil mi? Dur bakayım. Yok, bize gelen giden yok. Biz bence arka yiyeceğiz de. Ben arkaya bakacağım.
Şurada adam sarıda ta uzak sıkıyor ama ona hiç sıkmıyorum yalanda yere. Aha,
Araba kalktı buradan geliyor. Dur bakayım.
alan dışıyız.
Burası temiz, tamam. Şimdi alan dışıyız işte.
Evet. Nereye sıkıyorsun Atom?
Aşağıdaki arabaya bindi gidiyordu, arabasını patlattım. Gidemedi. Biz gidelim.
Aa, paraşütlü adam iniyor oraya. Paraşütlü adam iniyor.
Nereye, oraya mı? Ha, evet.
Aynı yere, aynı yere. İndi şimdi.
Bize sağdan basabilirler. Gidelim mi?
Gidelim.
Onlar aslında orada sıkıştı ama birbirimizi kilitleriz. Görüyor musun?
Yok, motorun şeylerini aldım.
Tamam. Arabamız neredeydi bizim?
İçeride.
Şu muydu? Neredeydi la?
Gel gel. Buradan binemezsin ama.
Hı.
Değil mi?
Çık çık hadi gidelim ya. Şimdi işte son burada sıçıyoruz hep.
Son nefesimiz.
Tepede adam var.
Sarıya gitsen mi? S P'de adam var ya. Ta yukarıda.
Sarı sarının etrafında dönsen onlara.
Oraya gitmeye gerek yok.
Vururuz alan. Neyse boş ver ya.
Dur dur boş ver. Şurada durayım mı az iki dakika?
Dur. Aa, tepemizde adam var lan. Şunda.
Evet.
Şurada.
Arabamız gider burada durursak.
Evet.
Sarı sis atmış bak. Sarı sis atmış. Şurada iki dakika. İki dakika duralım mı? Onlar çıkacak şimdi.
Şunlar çıktı asıl.
Ha, kırmızı. Kırmızı çıktı koşuyor.
Çok güzel. Biri daha vardı orada. Şurada koşuyor.
Bir mermi de sadece.
Hadi gitmemiz lazım.
Hadi gidelim. Hadi hadi gel.
Hadi.
Sarı nerede acaba?
Orada arabayı aldı o. Kırık arabayı aldı. Başka sıkıyor. Bas, hızlı bas. O gelemez o arabayla. Solda araba patlamış.
Tepemizde adam var. Yine alan dışı burası. Ya dur oğlum ya.
Aa, adam var şurada. Devam et buradan. Çektiler beni.
Oy tank var. Tank var.
Sağ ne bileyim, git bir şeyler yap işte ya. Başla.
Nereye duracağım oğlum?
Şu, şu aşağı bak, aşağı çukura gir. Çukura. Ben duruyorum artık ya. Şurada adamlar var Aso.
Burada araba yanmış.
Şuna gitti. Başkası sıkıyor.
Ha yanımda la. Burada burada.
Ee, nasıl vurdu lan o beni?
Oğlum bu dibimden ateş ediyor.
E sıksana o zaman niye?
Nereden ediyor anlamadım. Göremiyorum ki.
Aa, senin taraftan sıktı sanki.
E, aynen önümden sıktı.
Evet, şurada önünde. Molotof attı bana.
Kırmızı da mı?
Hı hı, o- onun önünde ama öbür taraftan da sıkıyorlar. Aşağıdan da sıkıyor, dikkat et. Beni alabilirsin şimdi buradan. Safe'im. Şu tepe safe gibi. Ya bak karşı tepemiz şey ya. Şuradan geliyorlar. Onlar elli saniye ve solumuz da var. Arabayı alabileceğiz mi? Dur bakayım, önümüz de var.
Bak hala sıkıyor.
Karşı... Dur, ayak sesi mi? Aa, gördüm.
İçeride.
Şuraya geldi. Nasıl düşmedin sen?
Hadi be.
Bombam yok ya. Ben de rushlıyorum hacı artık. Yapacak bir şey yok, gel.
Dur.
Tamam öldü. Başkası da mı var?
Yok başkası başkası başkası. Ah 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 buradan geliyor alan dışından. Önü tam Ay helal sana.
Tamam. Seni al- alır mıyım?
Alamazsın. Base altı.
Dur bakayım.
Burada burada almaz almaz almaz.
Almaz mı? Devam ediyorum o zaman.
Evet.
Sağ sıkıyor, sol sıkıyor. Öldüm.
Hadi Atom sendeyiz.
Ben de ne yapacağım ben? Sağda biri, şurada biri varsa bok ya zaten alana baksana. Ananı avradını hala arkada adam var.
An arkada.
Aha.
Onun da arkasında biri var.
Bu öldü. Arkada da biri var hala.
Arkasından biri ateş etti. Ona biri ateş etti sanki.
Ona aha burada. Öldü mü la o? Çukurda.
Ay anasını uçağa bak ya.
O buraya tırmanamaz da. Aha. Bu da öldü.
<laughs>
Ama solda var, karşıda var. Hmm.
Alan dışındaki de ölmüştür muhtemelen uzaktan sıkan.
Şurada.
Oy.
Bunu oynayacağım. O da koşacak çünkü. Lan mermim bitmiş.
Ay. Ay. O da Ha. Oh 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 o da öldü.
Oh da ben de öldüm. Ananı avradını bir mermi yesem öleceğim.
Yat.
Burada adam var atladı. Bu da öldü.
<laughs> Kaç on kilo oldun mu lan?
Ah, altı.
Ne yapıyorsun oğlum?
beş kişi kaldı ya. Ne yapacağım ben şimdi?
dört kişi kaldı. Alacaksın hepsini oğlum, yapacak bir şey yok.
Nereye gideceğim oğlum? Alanı mı beklesem biraz? Dur şundan biraz loot bakayım ya.
Şunu lootla.
Susturucuyu alalım artık. Mermim de azalmış lan. Vursanız oğlum birbirinize.
Yok lan tamam daha ne olacak?
Beni vuracaklar gelip.
yüz elli mermim var oğlum. Aa, iki yüz elli, iki yüz seksen mermiyi ne yapacaksın oğlum daha?
Yetmez oğlum.
<chuckles> Aha adam geliyor.
Aha aha.
Arkadaşı nerede bunun? Oradan gelecek. Hemen pozisyon değiştirmem lazım. Ananı avradını. Bunun arkadaşı var, arkamdan vuracak beni.
Aha iki kişi kaldı.
Bun... Buradan geldi ses.
Yavaş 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 artık.
Patla be.
Aha! Nasıl böyle bir şey olur?
Arkam mı geliyor? Patladı.
Aha çok güzel. Sakin sakin sesine.
Öbürü nerede? Burada.
Flash mı atsan?
Yok, flash milaş bırak.
Öndeki yerde mi hemen?
Aha, önümdeydi. İnfaz. Birebir.
Bu oyun sende. Hadi bakalım.
Göremiyorum herifi ve alan dışıyım ya.
Nerelerde çıktın?
Oynayacağım Asu.
Adam orada herhalde oraya sürünüyor.
Neredeyse nerede ya.
Öndeki tepe ya. Başka yer kalmadı zaten.
Gördüm.
Orada mıydı? Ben görmedim.
Bombam yok ya.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Yetişmedi ki. Aa!
Ya sen var ya.
İşte bu.
Helal be. Efsane oyun. Çok iyi.
Abo. Galibiyet dansı.
Çok iyi oğlum.
dokuz kill.
<laughs>
<laughs> Kendi şeyimi kırdım, rekorumu.
Ah be. Ben de ölmeseydim orada. Ama belki ölmesem de kazanamazdık, ben sana söyleyeyim.
Vallahi ya. Niye lan, ne alakası var?
Oğlum şey daha böyle hani sakin oynadın.
Daha yılan gibi oynadım.
Adamların senden haberi yoktu.
<laughs> Kaçak kaçak.
Tabii tabii.
Heyecanlandım lan ama. Ah. Kazanmasam çok üzülecektim bunu ya.
Evet.
Vallahi var ya. Oyunun başında bir bok yemedik ama sonu acayip oldu harbiden.
Efsane. Evet.
Ay.